Arif Güran, kızının katilini ilk kez açıkladı. Mahkeme salonunda herkes ağlarken Güran adeta bir robot gibiydi. Kardeşine, "Çocuklarım kurban olsun, o yapmaz. Soğukkanlılığıyla kendini ele verdi" dedi. "Eşime kavuşmak istiyorum, onsuz nefes alamıyorum" diye ekledi. "Gerçekleri hala görmüyor musunuz? Eşim ve oğlum için ne kadar bekleyeceğim? Katil kardeşimi verin bana" diyerek feryat etti. Gün boyu süren duruşmaların ardından Arif Güran'ın açıklamaları gündeme oturdu. Eşi, oğlu ve kardeşinin kasten cinayet suçlamasıyla tutukluluğunun devamına karar verildiğinde Baba Güran öfkeyle isyan etti. "Her şey apaçık ortada. Ben görüyorum ama kimse görmüyor" dedi. Duruşmanın ikinci gününde Güran kardeşinin eşiyle ilişkisini öğrendikten sonra bir kalp krizi geçirdi. Hızla toparlanarak üçüncü gün mahkemeye geri dönen Arif Güran, gözyaşları içinde eşi ve oğluna sarıldı, eşinin alnından öptü, oğluna ise ağlama dedi ve mahkeme salonunu terk etti. Duruşma sonrası ilk kez konuşan Güran, "Gerçekleri nasıl göremezler?" diyerek isyan etti. "Herkes üç gündür kızım için ağladı ama Nevzat Bahtiyar'ın gözünden bir damla bile yaş çıkmadı. Kızımı öldürdü ve aileme iftira attı. Buna rağmen onun ailesine tek kelime kötü söz söylemedim. Ama o benim ailemi namussuzlukla suçladı. Her şey ortada. Aileme güveniyorum. Hiçbir suçları yok ama devlet bana güvenmiyor, beni bırakmadı. Eşime sarılıp yaralarımı iyileştirmek istiyorum. Kızımı kaybettim, ailemi kaybettim, onurumu kaybettim. Acımızı bile unutup tüm bunlarla uğraşıyoruz. Nevzat'ın bize bunu neden yaptığını anlayamıyorum. Aramızda bir mesele vardı ama bu kadar ileri gideceğini düşünmemiştim. Artık aklımı yitirecek hale geldim," diyerek gözyaşlarına boğuldu. Bu dramatik süreç hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşın. Umuyoruz ki adalet yerini bulur.